Şöyle, biz Antalya ÖHD temsilcisi olarak zaten Antalya yerelindeki ve Burdur'daki cezaevlerini rutin olarak ziyaret ediyoruz. En son Burdur'daki işkence iddiaları üzerine ivedilikle oraya müdahale ettik. Cuma günü geçen hafta ayın 5'inde Burdur cezaevine bir ziyaret gerçekleştirdik. Oradaki mahkumlarla görüştük. Oradaki sorunları ne olduğunu bizzat gözlemledik. İşkence iddiasının ilişkin raporumuzu tuttuk. Buna ilişkin de zaten gerekli yerlere başvuruları ve şikayetleri yaptık. Ya şöyle, Antalya yerelinde bulunan Alanya cezaevi, Manavgat, Antalya merkezde bulunan cezaevleri, kampüs içerisinde S tipi yüksek güvenlik cezaevi ve Burdur'daki yüksek güvenlik cezaevlerini sıklıkla ziyaret ediyoruz. Ya şöyle diyebiliriz aslında cezaevlerindeki hak ihlallerinin genel bir çerçevesi var. Şöyle ki hani birçok tutsak şunu dile getiriyor. Hani birçok haktan mahrum olduklarını, tecrit koşullarında yaşadıklarını, birçoğunun tek başına tekli odalarda kaldıklarını, diğer kişilerle iletişim kurmakta zorlandıklarını, sosyal etkinliklere katılamadıklarını, iletişim olanaklarının dışarıyla çok kısıtlı olduğunu, hani mektupların bile çok uzun sürelerde gidip geldiğini, hani iç mektup olarak adlandırılan işte odaların birbiriyle mektuplaşması durumunun bile 3 ay 4 ay bulduğu. Onun dışında hani bu Türkiye genelinde olan bir sorun, hani infaz uzatmalarının olduğu, hasta tutsakların yine aynı şekilde benzer sorunların olduğu, tedaviye ulaşma imkanlarının kısıtlı olduğu, hani burada özellikle hastane sevklerinin çok zorlu olduğu, hastane sevkleri noktasında idarenin çok hızlı davranmadıklarını, randevuların çok geç alındığını, bunu nokta tedaviye erişemediklerini dile getiriyorlar. Buna ilişkin elimizde zaten buna ilişkin sene sonunda cezaevine ilişkin raporumuzu yayınlayacağız. Burada detaylı şekilde zaten bunları dile getireceğiz ama şu anda elimizdeki verilere göre 85'e yakın bir hasta tutsak bu cezaevlerinde var. İnfazı yakılanlar şöyle, hani şu anda infazı uzatılanlar hani Burdur ve Antalya, özellikle Burdur'da 3-4 kişi var ve Antalya'da da birkaç kişi de olsa var. Yani toplam 5-6 kişinin infazı tam olmasına rağmen infazları uzatılarak cezaevindeki süreçleri maalesef hani hukuka aykırı bir şekilde uzatılıyor. Burada hani özellikle şeyi dağıtma durumu genellikle var. İşte örgütten ayrıldıklarına dair bir hani samimi beyandır vesairedir. Hani buna ilişkin bir beyan talep ettikleri, işte ya da örgütle bağlarını kestiklerine ilişkin bir kendilerince hani bir intiba edinmedikleri için bu tarz uzatmaları yaptıklarını görüyoruz. Ama bunu tabii ki çok bu şekilde açıklamıyorlar. Daha soyut gerekçelerle bu uzatmalar gerçekleştiriliyor. Ya şöyle aslında hani iktidarın hani bir süreç yürüttüğünü, nasıl devletin bir süreç yürüttüğünü görüyoruz. Hani bu karşılıklı bir süreç. Ama bunun cezaevine yansımasını pek maalesef göremedik. Bu şekilde devam ediyor. Aslında cezaevleri samimiyetin testin alanları. Hani burada samimiyetin olduğunu, bu süreçte samimi olduklarını gösterecekleri alanlar cezaevleri. Ama bugüne kadar buna ilişkin çok olumlu Geri dönüşleri göremedik. Cezaevlerinde halen işkence iddiaları, işte sağlık noktasında işte hasta tutukların serbest bırakılmaması, hastaneye ulaşım hakları, işte revirdir vesairedir. Bunlar hepsi tamamıyla eskisi gibi devam ediyor. Yani buralarda herhangi bir gelişme maalesef yok. Özellikle Kürdistan'daki hani tutsakların Türkiye'deki hani cezaevlerine, batı dediğimiz işte İzmir, işte Burdur ya da İstanbul ya da Edirne gibi cezaevlere özellikle sevk edildiğini görüyoruz. Buradaki politikanın sebebi de şu, hani iyice tecrit koşullarını derinleştirmek, buradaki tutsakların ailesiyle olan iletişimini kısıtlamak. Hani çünkü bir ailenin, örnek veriyorum, Hakkari'den kalkıp Edirne'ye gidebilmesi çok ciddi bir maddi külfet. Birçok aile bunu yapamayacak maddi güce sahip. Bunun bilincinde olarak da özellikle hani bu durumu yaratıyorlar ve özellikle Kürdistan'daki hani Kürdistan'daki mahkumları özellikle batıdaki cezaevlerine sevk ederek tecridi daha da derinleştiriyorlar. Şöyle, İmralı'daki uygulanan tecrit, evet, hani bunun yansıması özellikle yeni yapılan cezaevlerinde fazlasıyla görüyoruz. Öyle kuyu tipi dediğimiz özellikle tekli odaların yaygınlaştırılması, buradaki tutsakların tek başına odalarda bırakılması hani bu sosyal izolasyon da getiriyor. Yani diğer kişilerle iletişimi daraltıyor. Tabii eskiden cezaevlerinde tutsaklar bir arada kaldıklarında daha örgütlü ya da daha sosyal iletişimi daha fazla tutabiliyorlardı. Devlet bunu da artık istemiyor. Hani özellikle burada tamamıyla tecrit koşullarında insanları psikolojik baskı yaratarak, yalnızlaştırarak bir noktada iradelerini kırma yönünde bir yöntem belirlemiş. Burada hani infazın temel şeylerden bir tanesi hani toplumu yeniden kazandırmaktır. Bunu ıslah etmektir. Hani infazın çıkma amacı budur tarihsel bağlamda ama devletin bu politikası bununla hiçbir alakası yok yani. Buradaki amaç tamamen tutsakların iradelerini kırmak, yalnızlaştırmak ve bir örgütlü hareketin önüne geçmek.